Bütün gece sabaha kadar düşündüm. Arkadaşlarınız hırsız değil. Hırsız şu anda motelde elini kolunu sallayıp geziyor.
Vay canına!
Size yardım edeceğim. Ama söyleyeceğim her şeyi harfiyen yerine getireceksiniz. Söz mü?
Söz, söz tabii.
O halde tamam.
Her şey istediğimiz gibi gelişti. Birkaç gün sonrası için bir eğlence tertiplettim. Pekosbil Niyazi de misafirlerle birlikte gelecek. Ona satacağız mücevherleri.
Olur mu öyle şey canım?
Recai Türkay lütfen resepsiyona, telefonla aranıyorsunuz. Recai Türkay lütfen resepsiyona, telefonla aranıyorsunuz.
Evet. Buyursunlar tabii tabii, tanımaz mıyım? Tabii bekliyorum. Hay hay. Güle güle. Müdür bey bir dakika. Çok zengin iki dostum şimdi telefon ettiler. Motele gelip bir süre dinlenmek istiyorlar.
Ne demek efendim? Dostlarınızı ağırlamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Hemen şimdi en güzel yerleri onlara ayırıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Size ne, bırakın beni hanımefendi.
Ne? Ha, <laughs> sadece niye üzüldüğünü merak ettim de. Sevgilin mi gitti yoksa?
Hı hı.
Ah yavrucuğum ah, çok mu seviyordun peki?
Hı hı.
Söyledin mi ona sevdiğini? O zaman hıyarlık etmişsin. Gel bakayım.
Şimdi beni iyi dinleyin arkadaşlar. Hırsızı tespit etmiş bulunuyorum.
Hı?
Kerami.
Ne?
Kerami mi?
Kerami ya. Bugün devamlı peşindeydi plajda. Gözümü hiç ayırmadım bizden. Onunla samimiyeti ilerletip yarın odana alacaksın.
O zaman ben şalala mı olacağım?
Sen onunla buradayken biz onun odasını arayacağız.
Aramayı biraz uzatırsanız sonra beni bulamazsınız.
Allah.